Yani biliyorsun ben bu konuya şey yaptığım zaman gerekirse vatan ben de dişimi sıkacağım, sıkmak durumundayız diye bir şey konuşuyorum.
Çok çok iyi hatırlıyoruz. Ama
Bir şey soracağım. Cahiliyetimi maruz bağışlayın.
estağfurullah, estağfurullah.
Ee, Hakan Bey Kürt kökenli miydi?
Evet.
O çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Hakan Fidan diyorsun.
Fidanlı.
Evet.
Evet Hakan Bey. Hakan Bey.
Oradaydık, görüştük kendisiyle.
Kürt kökenli değil mi Hakan Bey?
Evet.
Evet.
Türktür evet.
Öyle biliyoruz, öyledir.
Yani ben yani
Tabii tabii öyle öyle.
Aksini iddia eden çıkmadı.
yanlış bir şey yapmayayım diye söyledim.
Öyle öyle. Öyle.
Yani beni ilgilendirmiyor kökeni. Vatandaşlık üzerinden. Şimdi geçen bir yazı okudum. Ahmet Hakan'ın mıydı hatırlamıyorum. Eren Bülbül'ün annesinden bahsediyordu. Ve onun bu konuya yaklaşımından. Şimdi bak.
Güzel bir hatırlatma.
Bir şehit anası. Yani ben ben empati yaparak dişimi sıkarım dedim. Yani bizim ailemizde tek bir şehit var. O da seksen öncesi sağ sol çatışmalarından e, kuzenimiz katledildi. İş yerindeyken. Yani, yani hayal meyal hatırlıyorum. E, onun dışında terör, yani sağ sol değil ama bu e, terörist grupların Türkiye dışından özellikle olanlara bir şehitimiz yok Allah aşkına, ama ben empati yaptığım için ben her şeyi de hep şu şeyi düşünüyorum. Her olayda bunu şey, ya bu bana olsa ne olurum ben? Ben bu kadar rigidken baktım Eren, rahmetli Eren Bülbül'ün annesinin söylediği lafları dinledim. Şimdi dikkat ediyorum. Siz farkında mısınız? Bu süreçle ilgili en sert telakki edilebilecek cümleleri Hakan Bey kurdu. Bu işin ciddiyeti var. Silaha dokunursanız yanar, hani böyle nalına mıhına ciddi açıklamalar yaptı. Yani demek ki Türkiye'nin kendi öz çarkları bence çok düzgün işliyor. Bak bu kadar hassas bir konuda ben siyasetçi olsam çok net söyleyeyim, yani ben bu kadar mesela Devlet Bey gibi şey davranamam. Zannetmiyorum. Cesur davranamam. Ama işte burada nerede devlet adamlığı, devletçilik ortaya çıkıyor biliyor musun? Kendi hissiyatını ve menfaatlerini Ali Türkiye Cumhuriyeti menfaatlerinin arkasına bırakabildiğin zaman ve gerektiği zaman bunun için yutkunman gerekiyorsa yutkunursan ya da işte yüreğine taş mı bağlar denir. Yüreğine taş bağlayabiliyorsan, ama neden? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve tüm Türk vatandaşlarının âli menfaatleri için herkes kendi üzerine düşen görevi ve e, sabrı göstermek zorunda. İnşallah bu sabrın sonu selamet olacak.
İnşallah.
En büyük değil mi? En büyük işte Hakan Bey, ben üç dört tane de böyle çok şaşırdım ben. Şaşırdım derken bütün hani Sayın Cumhurbaşkanı'na bakıyoruz, Devlet Bey, kimse o kadar rigid açıklama yapmıyor. Hakan Bey direkt bakın bu böyle böyle, bu bir devlet meselesidir. Ha bunun da bir milim köşesi ucuna taşar, bu mealde konuşmalar yaptı. Taşarsanız bunun cevabı da bellidir. Hiç böyle işte yumuşama falan hani beklemeyin.
Evet.
Bakın devlet size bir kez daha bir e, zeytin dalı uzatıyor. Gelin bu zeytin dalını alalım.
Fidan yapalım, ağaç yapalım, büyütelim, bu yine zeytin versin dedi. Ama e, dediğim, de, özür dilerim ama diyorum, demek istediğim şu, herkesin ortak şeyi inşallah, inşallah <clears throat> Kürt vatandaşlarımızı temsil ettiğini iddia eden, göreceğiz onu, DEM Partisi de kendi vata, kendini destekleyen vatandaşlarımızın bu çabasını, bu iyi niyetini suistimal etmez. E, Kandil'den veya o Türkiye dışından, kendi destekçileri dışından, Türkiye içindeki destek dışından bir yerden bir talimat almaz, bir sevk idare olmaz ve hep beraber bunun meyvelerini yeriz ve inşallah yaşayacağımız güzel günler, yaşadığımız çok kötü günleri kapatacak kadar bizim hafızalarımızı benim hiçbir zaman sıfırlamaz ama en azından baskılar.
Aklın yolu bir. Evet.